İnsanları anlamak zor. Tam anladım dersiniz, bir bakarsınız başka bir renge geçer. Farklı bir düşünceye geçer ya da başka bir hale geçer. Anladım, anlayabilmek gerçekten zor. İnsanlar daha çok, hani böyle zaman zaman dikkat ettiniz mi bilmiyorum, kendilerinin ihtiyacı olan şeyleri daha çok sizi yönlendirmeye çalışırlar. Oysa ki kendi yapsa ne olur? Değil mi yani? Kendin yap. <laughs> Belki benim ona ihtiyacım yok. Ki yok, biliyorum. O zaman bu konuda ısrar edenler olursa evet deyip geçeceksiniz. Başka çareniz yok canlar. Yani evet deyip geçeceksiniz. Çünkü o an o değil. Başka bir yerdesiniz siz, başka bir hattasınız, başka bir kanaldasınız. Çekmiyor alıcılar. <laughs> O yüzden evet deyip kırmadan siz yine yolunuza devam edeceksiniz. Aşkola.